Seçime hazırlanan Almanya'da siyasi partiler Türk seçmenleri yanına çekmek istiyor. Anketlere göre koltuğunu kaybetme riskiyle karşı karşıya olan Almanya Başbakanı Olaf Scholz bu süreçte Türkiye ile ilgili kritik mesajlar verdi. Türkler olmasaydı bu düzeyde refaha erişemezdik ifadesini kullandı. Almanya'da siyasi partiler 23 Şubat'ta yapılacak erken genel seçimler öncesinde Türkiye'ye bakış açılarını ve ikili ilişkiler hakkında vizyonlarını ortaya koyuyor. Mevcut Başbakan Olaf Scholz'un liderliğindeki Sosyal Demokrat Parti 68 sayfalık seçim programında Türkiye'ye yer vermeyerek dikkat çekmişti. Ancak Scholz, Hürriyet gazetesine verdiği röportajda Türkiye-Almanya ilişkilerine dair önemli açıklamalarda bulundu ve hem Ankara'ya hem de Almanya'da yaşayan 1 milyon 300 bin Türk seçmene ılımlı mesajlar verdi. Almanya ile Türkiye arasındaki ilişkiler çok iyi gelişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile sıkı ve yoğun irtibat halindeyiz. Ben Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerin iyileştirilmesi için çok çaba gösterdim. Gerçekten bu alanda ilerleme kaydetmek istiyoruz. Şu anda önemli olan nokta bu ve bunun için birçok ikili sorunu çözmemiz gerekiyor. Ben görüşmelerde ilerleme kaydedilmesi için şahsen angajman gösteriyorum. Scholz, Türkiye'den Almanya'ya 63 yıl önce başlayan işçi göçünü de değerlendirdi. Türkiye ve diğer ülkelerden gelen işçiler olmasaydı Almanya'da bugünkü ekonomik refah da mümkün olmazdı dedi. Ayrıca Almanya'ya uyum sağlamak istemeyen Türkler olduğu yönündeki iddialara da katılmadığını belirterek bu ön yargıyı kesinlikle onaylayamam. Ben uyumun gerçekleştiğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Ancak anketlere göre Scholz'un başbakanlık koltuğunu koruması zor görünüyor. Hristiyan Demokrat Birliği %30'luk oy oranıyla ilk sırada yer alırken ikinci sıradaki aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi oylarını yaklaşık %3 arttırarak %22'ye ulaştı. Scholz'un liderliğindeki Sosyal Demokrat Parti ise %17 ile 3. sırada.